Dirsek çevresinde dirsek eklemi 3 kemikten oluşuyor. Bir kol kemiğinin alt ucu, bir radius kemiği dediğimiz radius başı aynı bir tavla gibi, tavla taşı gibi bir yuvarlak bir başı vardır. Bir de dirseğin tam arka tarafındaki menteşe tipi hareket eden olekranon dediğimiz kemik. Üç kemikten oluşuyor dirsek. Ve bu üç kemiğin de ayrı ayrı kırıkları olabiliyor dirsek çevresinde. Dirsek çevresi kırıklarının tedavi mantığı aslında şu. Anatomik redüksiyon, yani eskisi anatomiye uygun şekilde eskisi gibi kırığı tespit etmek ve anatomik redüksiyondan sonra da erken harekete başlamak. Çünkü dirsek vücuttaki en nankör kemik eklemlerden bir tanesi. Hemen hareket kısıtlanıyor ve dirsek hareket kısıtlılığı da çok ciddi sıkıntılar yaratabiliyor. Eklemdeki hareket kısıtlılığı olduğu zaman hasta elini ağzına götüremiyor, yüzünü yıkayamıyor, dişini fırçalayamıyor, başını saçını tarayamıyor. Dolayısıyla dirsek eklemi kırıklarının ana prensibi, cerrahi tedavideki ana prensibi anatomik redüksiyon, yani anatomiyi eskisi gibi tekrardan oluşturmak. İkincisi de erken hareket.